Ay annesinin güzeli. Allah'ım maşallah sana kızım ya. Tahsin.
Hı?
Niye böyle erken geldin? Bir şey mi oldu canım?
28 sene oldu sen bana canım demeyeli. Müjde, kızım gel. Gel kızım otur şöyle gel. Gel kızım. Biliyor musun demin doğduğun gün geldi aklıma. Annen şahit, çocuk yapmaktan çok korktum o zamanlar. Hani dükkan yok, daha kalfayım, nasıl bakarım diye düşündüm. Sonra seni getirdiler elime, böyle koydular. Ya şu kadarcıktın, şu kadarcık. Kızın oldu dediler. Ne fark eder ki? Sağlıklı olsun, o benim kızım dedim. Ellerim kırılsaydı da sana vurmasaydım.
Baba.
Kızım, bak, hayat çok kısa. Bazen kötü şeylerin üstünden bir kalemle çizip yeni sayfadan başlamak lazım. Düşündüm de çok yoruldum artık. Sana berberliği bırakamayacağıma göre başka bir şeyler yapmak lazım. Hani aklıma o kafe olayın geldi. Arada bir gelip ben sana bakarım. Yanlış anlama. Yani rahatsız eden var mı diye bakarım. Yoksa sen orayı gül gibi geçindirip gidersin. Sen bana çıraklık yapamazsın ama ben babayım. Sana çıraklık yaparım kızım. Ne dersin?
Baba.
Kızım ağlama. Her şey düzelecek, ağlama kızım. Yarın gidip ilk iş o kafe olayını bitireceğim, tamam mı?
Ay baba teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sen benim kızımsın.